Merhabalar, DNA Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlere yine bir sertifikamızdan bahsetmek istiyorum. Sorumlu Emlak Danışmanı Seviye 5. E-Devlet onaylı MYK belgesidir. E-Devlet'te görülebilir. İsterseniz ne işe yaradığını ilk önce sizlere ileteyim. Taşınmaz Ticari Yönetmeliği 05.06.2018 tarihi ile 30.442 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu yönetmeliğe bağlı olarak gerçek kişi tacir ile esnaf ve sanatkarların kendilerinin ticaret şirketleri ile diğer tüzel kişi tacirlerin temsili kişi yetkili kişilerinden en az birinin, şubelerde ise şube müdürünün sorumlu emlak danışmanı ulusal yeterliliğe dayalı MYK belgesine sahip olması gerekmektedir. Yine ilgili yönetmeliğin 10. maddesinin 1. fıkrası uyarınca işletmede pazarlama ve satış personeli olarak çalıştırılan kişilerin sorumlu emlak danışmanı veya emlak danışmanı ulusal yeterliliklerine dayalı MYK belgelerinin birine sahip olmaları zorunlu hale getirilmiştir. Peki süresi, geçerlilik süresi nedir? Onlara değinelim isterseniz. Geçerlilik süresi 5 yıldır. Adayın performansına belge aldığı tarihten itibaren ikinci yıl ile 3. yıl arasında sınav ve belgelendirilme kuruluşunun belirleyeceği gözetim yönetimiyle değerlendirilmektedir. <clears throat> Peki sorumlu emlak danışmanı seviye 5 zorunlu birimler: A1 İSG çevre ve kalite, A2 pazarlama strateji geliştirme ve organizasyonu, A3 emlak satışı kiralama süreci işlemlerinin yürütülmesi. Teorik sınav ise en az 20 soruluk test sınavı, geçme notu 70 puandır. Siz de dilerseniz bu belgeyi bizden almak isterseniz size ve ileteceğimiz numaralardan bize ulaşabilirsiniz. 0546 542 95 46 0551 087 67 numaralardan bize ulaşabilir. Siz de sorumlu emlak danışmanı seviye 5 belgesini alarak işlerinizi yürütebilirsiniz. Sağlıkça kalın, hoşça kalın. Merhabalar, DNA.